Portakal suyunuz hemen geliyor. Buyurun. Kekle tost. Hemen getiriyorum. Ne Mahir var, ne Melek var. Ya ben bu kadar müşteriyle nasıl uğraşacağım ya? Allah Allah ya.
Kaya. Ne iş yapıyorsan bırak. Dükkanı kilitle. Hemen buraya gel ne olur. Ne olur ne olur soru sorma.
Beş dakikaya oradayım ben Kevser Hanım. Tamam.
Akşama gelme. Nilay'ın akrabaları yatıya geldi. Uygun olmaz.
Aman ya başlayacağım bu Nilay'ın da misafirlerinden ha. Ya ne inatçı kadınsın sen Melek ya. Şeytan diyor git al kocaman bir ev, kızı da çocuğu da topla git yerleş on dakika içinde.
Ne zaman teşrif edecekmiş beyefendi? Gelecek miymiş?
Hemen geliyor Bayram Bey.
Bu hafta var ya, koskoca hafta yüzünü görmedik. Bütün hafta boyunca iki gün uğramış eve, o da gündüz ben yokken yavrusunu sevmiş, yallah.
Genelde diğer ofiste çalışıyor. Yeni şirketle de ilgileniyor biliyorsunuz.
Aman aman, sakın toz kondurma sen ona. Buradaki iş değil mi diğer taraftaki işte? Onun derdi başka. Hı. Gel. Hoş geldin.
Özlettiniz kendinizi Hüseyin Bey.
Öyle mi Kevser Hanım? O zaman babamla karşılıklı bir kahve içelim.
Hı.
Belki o da özlemiştir beni.
Tabii, hemen.
Bana bak beyefendi.
Baba sana bir soru soracağım ben. Sen benden önceki yöneticilerini de böyle karşına alıp özel hayatlarıyla ilgili ileri geri konuşabiliyor muydun?
Lan dingil, sen bu kurumda sadece yönetici misin? Benim evladımsın.
Anlaşıldı. İlla ki azarı işiteceğiz. Ben sana şey için geldim ama bu yeni şirketle ilgili rapor vermek için.
Ya bırak Allah aşkına şirket mirket bu işleri bırak. Sen bana şunu söyle. Bunlar, bunlar nasıl kadınlar ya? Seni bu vaziyette nasıl alıyor o kız eve? Nasıl alıyor bir söylesene bana.
Baba, eğer Melih'i aşağılayarak başlayacaksan mevzuya hiç girme oralara, ben sana söyleyeyim. Biz birkaç ay sonra evleniyoruz.
Öyle mi?
Aynen öyle. Gelinin olacak senin.
Hı.
Annemle beraber gelip istemek durumunda kalacaksın, haberin olsun.
<laughs> Ya sen delirdin mi, şaşırdın mı sen ya? Öyle bir şey olabilir mi? Annen gidecek senin için o kızı isteyecek. Kimden isteyecek affedersin? Çamorlu'nun ruhunu mu çağıracağız sofraya oturup fincanla filan? He? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O kızı Zeynep ister senin için ama Süheyla, anan asla, asla.
Ya ne oldu Melek ya? Bir yığın müşteri vardı, hepsini kovaladım. Neyin var ya?
İçeri gel ne olur içeri.
Baba, Zeynep o evde kızımız için kalıyor. Ama bu son olaylardan sonra zannetmiyorum ki oturmaya devam etsin. Taşınır yani.
Senin durumun neye benziyor biliyor musun? Bataklıkta savaşmaya benziyor. Hani böyle debelendikçe batarsın ya. Ya Hüseyin sana ne oldu Allah'ını seversen? Sen bizim evimizin en sakin, en saygılı, en ağırbaşlı, en çalışkan insanıyken ne oldu sana ya? E kardeşim, esas serseri Kerim. Adam bütün gün işinde gücünde. Akşam oldu mu tık evinde. Karısı kolunda, kucağına ikinci bebeği alacak. Kafada takke, altında pijama oturuyor. Sana ne oldu? Sana ne oldu sana?
Ee baba neymiş? Demek ki yetiştirirken o kadar kastırmayacakmışsın.
Ha.
Sonradan çıkıyor acısı böyle.
Anladım. Geç çıkan yirmi yaş dişi gibi öyle mi? Ergenliğe geçtin yani.
Baba, ben yaşamak istediğim hayatı yaşıyorum. Gayet de memnunum.
Biz hepimiz mutsuzuz. Memnun da değiliz. O ne olacak?
Ben bu olaylar yüzünden ailemi kaybetmeye hiç niyetli değilim. Ama bak siz de bunu aklınıza koyun. Meleği de bebeği de bağrınıza basacaksınız. Başka çareniz yok.
Oğlum aile diyorsun ya. Evde de var bir tane kadın. Bir tane de evde kadın var. Onu ne yapacağız biz?
Baba.
Şişt, dur.
Buyurun Bayram Bey.
Teşekkür ederiz.
Buyurun Hüseyin Bey. Yeni ofisler hazır mı Hüseyin Bey?
He hazır. Oraya mı taşınacaksın? Ne yapacaksın?
Aslında fena fikir değil Bayram Bey.
Bence de.
Teşekkürler Kevser Hanım.
Afiyet olsun Hüseyin Bey.
Baba, ben boşandım. Ama Zeynep ne yapıp edip bin dereden su getirip o evde kalmayı başardı. Ben ne yapabilirim yani?
Tamam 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 uzatma. Vallahi içim şişti. Kapat o konuyu. Aman sen işten konuş. Sen sadece işten konuş. Evet. Arsa, arazi anlat. Evet.
Şimdi o iki tane araziyi aldık. Mimarlarla görüşüyorum. Bir de mali raporları çıkartılıyor. Ee, yirmişer katlı yedi tane blok yapacağız oraya ama bu başta konuştuğumuz gibi A plus rezidanslar yapma fikri vardı ya.
Vazgeçtim.
Aynen, vazgeçtim ondan.
Süper. Bu doğru karar. Neden dersen bak insanlar bu ara hiçbir şekilde borçlanmayı istemiyorlar.
Doğru.
Neyse sen şimdi o zaman bir ara beni de al götür şu yerlerine bakalım arazinin. Yalnız Kerim de gelsin. Sonra inşaat başlar başlamaz. Efendim burada hamam böceklerinin, kertenkelelerin, sivrisineklerin, lağım farelerinin doğal çevresiydi. Orayı bozdunuz, ettiniz falan doğal yaşamı zedelediniz, olmasın böyle şeyler.
Tamam baba.
Yalnız bir şey diyeceğim. Geçen bu televizyona bir demeç verdi. Oh, görmen lazım. Şaşa kalırdın yani.
Gördüm gördüm.
Gördün mü? Asistanını gördün mü, yeni asistanı?
Ne o?
Güzel bir asistan aldı. Yani ben çok güzel kadın gördüm de bu bambaşka bir şey. Benim şaşırdığım şey ise şu oldu. O Hülya nasıl buna izin verdi? Gidip onun böyle iki parmağıyla gözünü oymadı, onu anlamadım yani.
Yapma ya. O kadar güzel yani.
Allah için öyle yani.
Ama ben Hülya'nın şu sıralar o güzel asistanla uğraşacağını pek zannetmiyorum.
Niye?
E bebek bir taraftan, Filiz bir taraftan.
Filiz konusu kapandı, tamam mı? El bombasının pimini çektim, mahkemede bırakacağım, göreceksin.
Nasıl?
Yolladım Atıf'ı Berlin'e, işi koparttı geldi o iş, tamam.
Ne bulmuş ki Atıf abi?